Nereye gidiyorsun lan bu saat? Börüye bak, börüye, börüye. Börüye bak. Ha kızım. Ha maşallah. Ah börü, duruşuna kurban kız senin. Erkek gibisin maşallah. Vallahi erkek gibi duruyorsun. Katlara çok benziyor arkadaşlar bu. Döşü möşü. Hadi bakalım rastgele. Daha yine kurt kokusu aldı arkadaşlar muhtemelen. Bakın koku bırakıyor. Eğer bir koku alırsa, yabancı koku, ağaçlara sürtünüyor ağaçlar, işiyor, dışkılıyor. O bölgeye muhtemelen kokusunu o şekilde bırakıyor. Bakın Pusat da ondan görerse Pusat da yapıyor şu anda. O da ağacın altına doğru yatıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar böyle. Muhtemelen eşinecek. Evet, eşinecekti, vazgeçti. Yaşlı kurt. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar bakın. Dayının sol arka ayağının diğer ayağından ne kadar kısa olduğunu görüyorsunuz. Şöyle göstereyim bakın. Şu anda duruyor köpek. Arka ayağının kısalığı şurada daha net belli oluyor arkadaşlar. Denk gelmişken göstereyim size bakın. Sağ taraftaki ayağına bakın, sol taraftaki ayağına bakın. Yani köpek bu ayakla mücadele ediyor arkadaşlar. Bakın. Yürüyüşünü görüyorsunuz mu? Daha net bir şekilde göstereyim. Kısa, hem kısa hem çap. Yani ayağı yok desek yeridir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Pusat. Oğlum Allah'ım seni nazardan korusun ya Rabbim. Sana nazar değmesin oğlum. Paşa da şey ama sen bir başka olacaksın oğlum. İnşallah şu seneye kadar senin sırtını yere götürtmesek sen var ya en kralına gideceksin, en kralına. Seneye kadar da kalınlaşırsın. Sana rakip olmaz bu piyasada. Maşallah oğlum. Arkadaşlar gözümün önünden hala gitmiyor. Yemin ediyorum size bakın. Geçenki o köpeğe daldılar ya en sonki mevzuda. Ya Pusat'ın böyle koşup koşup gidip de üstüne doğru böyle Şşt. Gel oğlum. Ne oluyor lan?
Koştu koştu arkadaşlar. Tabi arkasında dayı gibi bir güç var. Paşa'ya da güveniyor hani. Tek olsa ne olur bilmiyorum ama. Koşup koşup da köpeğin üstüne bir atladı arkadaşlar. Köpek de neye uğradığını şaşırdı. Direkt kulağına yapıştı. Seneye kadar Allah izin verirse bakın. Sırtlarını yere gelmezse, köpeklerimizin sırtları yere gelmezse, Pusat'la Paşa'dan bahsediyorum arkadaşlar. Şu karşıda bir kurt adam testi yaptık ya. Oralarda bir kurt olsun. Erkek gibi dursun köpeklerin önünde böyle. Hani bir sosyal medyada, YouTube'da falan dolanan bir video var. İri bir siyah kurt var. Siyah kurda iki tane kangal diyebileceğimiz iki tane boz köpekler gidiyor böyle. Atlıyorlar işte, tereddütsüz dalıyorlar falan. Videonun devamı yok. Ya onların yaptıklarının iki mislisini yapmasalar ben de bir şey demiyorum arkadaşlar. Ama burada önemli olan hala yavrular, hala bir şeylerin farkında değiller. Önemli olan benim. Ben sahibi, yani onları ezdirmemeye elimden geldiği kadar dikkat edeceğim. Şu anda boğulursalar aşırı derecede onlar için, geleceği için sıkıntı olabilir. Yani sağlam bir boğulursalar arkadaşlar. Öyle ufak tefek boğulmalarda yine bir şey olmaz ama sırtları yere gelmemesi lazım. Şayet sırtları yere gelmeden seneye görerseler ikisi de. Yani arkadaşlar tereddüt, bir gram tereddüt edeceklerini düşünmüyorum. En kral kurt gelsin, en kral canlı gelsin maşallah. Yani benim göğsümü her daim kabartacaklarını düşünüyorum. Tabi bunların bu seviyeye gelmesinde dayının müthiş bir etkisi var. Çok ciddi söylüyorum. Çünkü dayı gerçekten çok gözü kara bir köpek. Bunu zaten anlatmaya gerek yok. Kurtçuluğu olsun, bütün vahşi hayvanlara karşı en ufak bir tereddütü yok. Bu yaşına rağmen bakın, bu yaşına rağmen arkadaşlar. Yaşayan efsane yani. Müthiş de bir tecrübe. Allah'ım nazar değdirmesin inşallah köpeklerimize. Yani arkadaşlar kısacası bu köpekler anlatılmaz, yaşanır. Evet arkadaşlar, birkaç gündür çok şükür çok güzel yağmurlarımız yağıyor. Allah'ım hayırlı yağmurlarımızı versin inşallah. Tabii birçok ilde, ilçede, köylerde afat oldu. Yani tolu yağıyor, fırtına oluyor. Birçoğu zarar gördü maddi açıdan. Rabbim hayırlı yağmurlarımızı versin. Bizim de yaklaşık 4-5 gündür gerçekten öğlen sonları özellikle aşırı bir yağmur yağıyor. Geçenki yağmur öyle çok, yani bayağı bir fazlaydı. İşin gerçeği korktuk. Şunu diyenler var tabii, çobanlar için en sıkıntılı zaman bu zaman diyebiliriz. <laughs> Kelebek tuttu.
Bakın ilk börü ilk avını yapıyor arkadaşlar. Kelebek. Lan kelebekten ne istiyorum? Şu an aslında müdahale etmem gerekir belki. Kelebeği niye öldürtüyorsun diyebilirsiniz ama bunlar böyle böyle avcılığı öğreniyor arkadaşlar. Evet, aldı ağzına yedi. Vallahi yedi. Birazdan ağzın şişmez umarım. <laughs> Biraz da çiçek ye. Ot ye. Ulan böyle, ulan böyle çok komiksin ya. Her haline gülüyorum senin. Her neyse. Çobanlar için en sıkıntılı dönem bu havalar arkadaşlar. Yani gök gürültülü, böyle kuvvetli yağışların olduğu zamanlar. Şimdi bazı insanlar evlerinde bile, yani üstlerinde çatı varken bile korkarken, yani bizim tek çatımız gökyüzü oluyor. Ağaçların altına da zaten saklanamıyoruz arkadaşlar. Yıldırım düşme tehlikesi var. Yani en ürktüğümüz, korktuğumuz zamanlar o zamanlar diyebiliriz. Çünkü kafanıza şimşekler çakarken hiçbir güvenlik önlemi yok. Yani yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Kaçabileceğiniz doğru hiçbir yer yok. Yani bir ağacın altına saklanayım deseniz o da tehlikeli biliyorsunuz. Mecbur yani pusup bir yere bekliyoruz yağış dinene kadar. Fakat tabii bizim en azından şöyle bir avantajımız olabiliyor bazen. Biz çok fazla yağmura yakalanmıyoruz arkadaşlar. Genel olarak. Sebebi ise zaten yağmurun gelebileceğini az çok tahmin ettiğimiz için genellikle köyün kenarlarında otlatmaya çalışıyoruz. Uzaklara fazla götürmüyoruz. Diyelim ki uzaklara götürsek bile zaten yağmur bir anda gelmiyor arkadaşlar genellikle. Hani önceden bir uyarı veriyor yani. O yüzden köyün kenarına ya salmaya başlıyoruz yağmur gelene kadar. Hani yarı yolda falan yakalanıyoruz. Çok fazla da o kadar bir hani böyle bizim için çok fazla sorun olmuyor. Ama ben çok iyi biliyorum ki yağmurun altında yağmur açana kadar o tolu kafasına vuruyor. Tolu yağıyor mesela. Kaçabilecek hiçbir yer yok. Yağmurun altında duran çobanlar biliyorum yani arkadaşlar. Çünkü adam yaylada eve gitmesi uzun sürüyor. Mecbur yani o yağmurun dinmesini bekliyor arkadaşlar. O yüzden çobancılık şöyle bir şey, hani ya kendi işin kolay diyebiliyorsunuz. Yaptığın bir iş yok diyebiliyorsunuz. Hani genel olarak kafanız rahat. Fakat o tarz yağmurlarda ister istemez insan ürperiyor, korkuyor. Yani bu da aslında hayvancılığın, özellikle de küçükbaş hayvancılığın Tadı tuzu biberi diyebiliriz yani. Bu da oluyor arkadaşlar. Bu da olacak yani. Bu zorluğu da olması lazım. Onun haricinde Allah'a şükür bu aylarda çok fazla yani bizim keçilerimiz şu anda sıkıntı. Fakat şu dönemlerde keçi gütmek çok kolay olması lazımken ki koyun gütmek şu an yine kolay. Koyun fazla bir yere gitmiyor. Bizim keçiler sıkıntı, bölünüyor, ayrılıyor. Onun haricinde keçi bile yani bu yaprağı bırakıp gidiyor işte arkadaşlar. Görüyorsunuz her taraf yemyeşil. Normalde buralarda keçilerin dönüp dolaşıp yayılması gerekirken bizim keçilerimiz maalesef ki gitmeyi daha çok tercih ediyorlar. Hele de yağış yağdığı zaman, sabaha karşı da yağmur yağdı. O yüzden yine yerler ıslak. Çok fazla durmuyorlar. Şu anda aşağı bölgedeler. Seslerini duyuyorum. Bizimle birlikte gidiyorlar. Evet. Biz de yavaştan gidelim arkadaşlar. Ne var lan orada? Paşayla dişi bir şey kovalıyor orada ama. Ne var kızım orada? Bak. Çok da inatçı ha. Ya kertenkele ya fare. Hı hı. Allah tuttu herhalde. Bir gideceğim bakacağım.
Kertenkele arkadaşlar. Küçücük bir kertenkele. Öldürmüşler. Ha, paşa aldı götürüyor. Kız ne istiyorsunuz kertenkeleden? Evet arkadaşlar. Dün drone'u götürmedik. Aksiyonunu kaçırdık. Bugün drone'u götürdük. Bir şey yok ama keçilerimiz şu bölgeden gelmedi. Bir keçilerimizi havadan izleyelim bakalım ne yapıyorlar. Hadi şimdi drone'umuzla bir gidelim. Davarımızın bir bölümü şu bölgede ama hepsi orada mı bilmiyorum arkadaşlar. Muhtemelen tosbağa otu yiyorlar şu anda. Hem size şöyle biraz görsel şölen verelim. Evet, davarımız bu bölgede. Muhtemelen de hepsi burada arkadaşlar. İnşallah buradadır yani. Şöyle bir duralım bakalım. Sanki burada keçi fazla yok gibi ama arkadaşlar. Tosbağa otuna sarmışlar herhalde. Burası neresi? Burası şu burun. Ben üst taraftayım arkadaşlar. Ben ta bayağı bir üst taraftayım bakın. Ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama. Keçiler bayağı bizden aşağıda. Biz daha zirvedeyiz. Şu gördüğünüz en zirvedeyiz arkadaşlar. Keçiler bayağı bir aşağı inmiş. Yalnız bence keçilerin hepsi burada değil. Çünkü keçilerin birazı şu tarafa doğru geliyordu arkadaşlar. Bunlar aşağı inmişler diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle üst tarafa doğru bir gidelim. Evet. Burada keçi mi var? Bana mı öyle geliyor? Keçilerin biraz geri dönmüş olabilir.
Arkadaşlar biz bu ormanlarda keçi güdüyoruz işte. Buralar hep sıkıntılı bölgeler. Keçilerin birazı bu tarafa gitmiş olabilir. Çünkü acaba aşağı mı indiler ya? Şöyle bakılırsa da buralarda sanki keçi yok gibi ama inşallah hepsi aşağıdadır. Yalnız şurada keçi var gibi sanki ama bütün orman keçi gibi görünüyor arkadaşlar. Neyse değil. Şükür değil. O beyazlık neymiş ya orada? Arkadaşlar buralarda keçiler yok gibi sanki ama İnşallah yoktur. Neyse. Buralarda yok. Geri dönelim. Arkadaşlar keçinin birazı burada. Allah burada. Yine gelmişler. Allah ayrılmışlar arkadaşlar. Vallahi ayrılmışlar. Burası da bana bayağı bir uzak. Şu an sinyal de gidiyor zaten. Çukura düştü çünkü drone. Allah'a gidiyor. Keçilerin birazı da burada. Şimdi drone'la getireceğim de drone'u az daha indirirsem sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bakın çok azı burada. Çok az burada. Sinyal gidiyor zaten. Şimdi size güzel görüntü, yani muhtemelen drone'u da düşürüyor.
No signal.
Evet. Arkadaşlar. Can gel diyelim de.
Şu an kontrol benden çıktı. Şey kesildi. Arkadaşlar keçilerin bir 5-10 tanesi bu bölgede bakın. Geri döndüler, geliyorlar muhtemelen onlar da. Geri döndüler ama asıl parça şu ileride bakın. Şu an davar şu an tam 3 parça arkadaşlar. Ben drone'u havaya kaldırdım sinyal daha fazla gitmesin diye. Bakın geleceğiz. Şu an bir parçası burada bakın görünüyorlar. Aşağı doğru benden tarafı geliyorlar şu anda. Bakın. Davar ikiye bölünmüş. Fakat onlar da bir bölünmüşler bakın. Şu an bunlar da burada geliyorlar. Bakın geliyorlar. Onlar da benden tarafı geliyor arkadaşlar. Bu arada şarjım %35. Şimdi bir parça da ta aşağıda. Onlar da benim alt tarafımdalardı en son. Bilmiyorum ne yaptılar. Burada geçi mi var? Yok, geçi yok. Ben şu an görünürüm muhtemelen arkadaşlar da. Şu bölgedeyim ben de hemen aşağı tarafta. Tabii telefondan falan daha net görünüyor. Ben kendimi şu an göremiyorum ama. Ha, ben şeyin arkasına geliyorum arkadaşlar. Ağacın arkasına geliyorum. Beni niye arıyorsun lan? Telefon geldi arkadaşlar da muhtemelen çocuk şey için arıyor herhalde. Davar aşağı mı indi acaba? Güneş geldi, bir şey göremiyorum. Davarın biraz aşağı inmiş olabilir. Bu çocuğun olduğu bölgeye doğru gitmiş olabilir herhalde. Bir bakacağız. Yo. Davar. Durun lan! Davarımızın birazı bu bölgede arkadaşlar.
Low battery warning.
Davarın birazı da bu bölgede arkadaşlar bakın. Neyse çıkar, o önemli değil. Şu an zaten batarya zayıf diyor arkadaşlar. Drone'u götürüyorum. Evet arkadaşlar, aşağı inenler yukarı çıkmaya başladı. Diğer yukarı taraftakiler de bunlar bak, bunlar içlerinde beyaz olanlar. Drone'da görünüyordu zaten beyazlık. Beyazlar burada yaramaz zaten. Diğer siyahlar, siyah grup da şeyin yanına indi arkadaşlar. Abimin yanına, koyunun yanına indirdik onları da. Şimdi bunlar yavaş yavaş normalde <coughs> elhamdülillah, Allah Allah, her videoda hapşırıyorum ya.
Bunları şimdi koyunun yanına birleştireceğim. Götürebilirsem. Nerede yaramazlık yapanlar varsa hepsi burada. Bakın. Hep aynı ekip, hep aynı ekip. Şimdi bizim bu mevki de arkadaşlar bölünmeye de gerçekten çok müsait. Ayrıyetten bombeli. Bakın nasıl, ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama şöyle bombeli. Şimdi zil bile olsa, yani çan bile olsa ayrılan keçilerde bombe olduğu için duyulmuyor bazen arkadaşlar. Hani rüzgarda falan ters estiği zaman hiç duyulmuyor. Onun haricinde yine bombe olduğu için ben şuradaysam üstünden geçeyim, buraya kadar inmediğim zaman bakın şurada bir sınır hattı var. Yani böyle bombe var. Buraya kadar inmesem yine göremiyorum. Burada yayılan keçiyi fark edemiyorum zirvede yani. O yüzden drone işe yarıyor ama işte drone'umuzda da maalesef ki bir sıkıntı var. Bakın burada da ya bir porsuk ini var ya bir şey var. Burada birkaç denemeler olmuş. Yağmurun ne kadar yağdığını da görüyorsunuz. Bayağı bir açılmış. Evet, bunlar zaten istediğim bölgeye doğru geliyor şu anda. İnşallah o arkada kalanlar şimdi davarın yanına bir davar bir koyunun yanına insin, hepsini toplayalım, sayacağım. İnşallah o arkada kalan 5 parça vardı. Onlar da katılmışlardır üstteki tayfaya. Katılmadılarsa bir de onları arayacağız şimdi. Hep yaramazlık yapan keçiler hep. Hepsi bak hep gözümün önündeler zaten. Ama kalabalık keçi burada yani keçinin çoğu geride kalmış. Biz ne gidiyormuşuz bilmiyorum vallahi. Keçinin çoğu başka yere ayrılmış. Ormanda anlaşılmıyor arkadaşlar, sıklık ormanda. Keçinin bölündüğünü anlayamıyorsunuz yani. Bir çele çan varsa zaten hiç anlayamıyorsunuz. Yani çan ayırt edemiyorum. Var mı yok mu? Ayırt edemiyoruz. Her neyse. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bu arada vallahi unutur muyum bilmiyorum. Aslında söylemeyecektim. Unutuyorum çünkü koymaya arkadaşlar. İnşallah unutmam. Dün akşam bana arkadaşım birisi bir fotoğraf attı. Yani bize çok uzak bir yer değil arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, en fazla 10 kilometre falandır yani. Yine bizim ormanlarımızın hemen hemen bizim ormanlara ait bir yer. Yayla oraya mantar toplamaya gitmiştik. Yüksek bir yer tabi. Arkadaşlar ayı izi attı. Taze daha. Abi dün akşam geçmiş dedi. Ben de şaşırdım. Bu mevkilerde ayı olduğunu bilmiyordum. Yani hiç görmemiştim. Hiç karşılaşmadık. Yine bizim mevkimizde yok ama o dediğim zirve bayağı bir yüksek bir zirve. Muhtemelen o taraflarda. Zaten birkaç ayının olduğunu söylemişlerdi ama yine bu mevkide değil. Bayağı bir uzatmayın. Buzluk mevkisiyle orasının arasında bayağı bir fark var. Enteresan. Ayı izi attı bildiğiniz yani ayı izi arkadaşlar. İnşallah oralarda bir fotokapan çalışması yapabilirim ama uzak işte. Artık arkadaşlar oradaki arkadaşımıza teslim edeceğiz fotokapanları.
Orada bakalım bir ayı da görüntüleyebiliriz yani. Görüntüleyemediğim bir ayı kalmıştı. Bu mevkideki ayıları da herkes umarım bir görmek ister. Oraya bir gidebilirim arkadaşlar. O arkadaş da çoban, koyun gidiyor. Yayla orası. Oraya gittiğim zaman detaylı aslında bu mevzuları konuşuruz ama bu sürprizi vermek istedim. Yakınlarda bir ayı görüntüleyebiliriz yani gerçekten de. Şaşırdım. Çünkü bizim mevkilerde ayı yoktu arkadaşlar. Bu mevkilerde. Bakacağız. İnşallah görüntüleme fırsatımız olur. Arkadaşlar şunu da anlatmak istiyorum. Belki çoban arkadaşlarımıza yani bu tarz bölgelerde zaten onlar bilir de hani bilmeyenler için söylüyorum. Bu tarz böyle mevkilerde keçilerin bölünmesi bundan dolayı arkadaşlar. Bakın şu bombeler var ya, bu bombeler. Bakın burası sırt bölge. Şurada bir bombe var arkadaşlar. Büyük bir bombe var. Burası çukur. Şu aşağı taraf çukur ya. Şimdi buradan gelen keçi bir bölümü geliyor. Bir bölümü bu tarafa geçince diğer bölümü onları göremiyor arkadaşlar. Bombeden sırta geliyor. Şimdi biz kamerayı eğdiğimiz zaman anlayacağız. Bakın şu keçiyi görerken bakın. Şimdi ben yüksekteyim diye böyle duruyor. Şu anda o keçi şöyle indiği zaman o keçiyi göremiyorsunuz arkadaşlar. Anladınız mı mevzuyu? Yani onu göremediği için, bu tarafı göremediği için keçi bölünüyor bu sefer. Biraz bizim burada bölünmesinin sebeplerinden, yani fazlaca bölünmesinin sebebi bundan da kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu tarz bombeli yerlerden de kaynaklanıyor yani. Arkadaşlar ne kadar duyuluyor bilmiyorum ama bizim börü. Köyde mi çıkıyor artık, nerede çıkıyor bilmiyorum da muhtemelen dayı gitti. Dayı gitti arkadaşlar. Dayı gittiği için börü de dayının peşine gitti. Ben de diyorum lan davarın bölünmesine daldık, drone'a daldık derken börü nerede dedim az önce. Baktım börü de yok, dayı da yok. Muhtemelen ikisi de köye gitti. Dayının peşi sıra o da köye gitti. Şimdi dayı bazen bunları yapıyor arkadaşlar. Niye davarı bırakabiliyor ama kafasına göre takılıyor yani. Çok da üstelemiyorum, hani çok da üstüne düşmüyorum. Normal bir köpek yapsa kızarım ama şimdi dayıyı serbest bıraktık. Dayı böyle kafasına göre gidiyor. İşin gerçeği ben size yine söyledim. Hani çok fazla sürü görmediği için sürü içgüdüsü çok fazla dayıda yok. Yani böyle davara bağlı bir köpek değil. Onu ben size söyleyeyim yani. Orada bir eksikliği var tabii ama o da normal yani. Çünkü davarın içinde yetişmemiş köpek. Genellikle hayatı sokaklarda geçtiği için şu an beni benimsediği için davarda duruyor. Ben davarı ormanda bırakayım geleyim, benim peşi sıra gelir. Ha, sadece o gelmez. Köpeklerin hemen hemen hepsi gelir arkadaşlar. Maalesef ki köpeklerimize bu sürü içgüdüsünü tam manasıyla aktaramadık yani. Bu da bizim eksikliğimizden kaynaklı.